وَالدُّحَا وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Allah yeminle başladı sureye. Duhaya andolsun ki, duhaya yemin olsun ki, duha kuşluk vakti demek aynı zamanda. Kuşluk vakti, günün ilk aydınlığının en parlak olduğu dönemin başlangıcı demek. Gün en parlak haline geldiğinde en parlak halin başlangıcı demek, duha. Bu durumda Allah neye yemin etmiş oldu? Gece bittikten sonra günün ilk aydınlığına yemin olsun ki. Aynı şekilde cahiliye dönemi en karanlık dönemdi. Vahiy inmeye başlamış, en parlak, en aydınlık döneme gelinmiş demektir. Evet, Resulullah Efendimiz'e en parlak dönemdesin. Günün en parlak başlangıç dönemindesin. Onun için Allah duhaya yemin etti. Bu bütün insanlar için, bütün müminler için böyledir. Onun bir aydınlığa çıkış döneminin bir başlangıç dönemi vardır. O onun duha dönemidir. Mesela biri Allah'ın kitabıyla, vahyiyle tanışır, onu okumaya, anlamaya başlar. O onun duha vaktidir. Gecesi aydınlanmıştır. Aydınlanmaya başlamıştır. Ama aydınlanmaya devam eder. Gün nasıl aydınlanmaya devam ediyorsa, onun da gönlü, manevi tarafı aydınlanmaya devam eder. Bir de zahiri olarak aydınlanma dönemi vardır. Bir insanın ömrü bir gündür. Onu öyle anlamalıdır. Bir günlük, bir günlük bir ömür. Ümmetlerin de ömürleri aynı şekilde bir gündür. Bir insan için onun en parlak dönemi gençlik dönemidir. Gençlik dönemi onun duha vaktidir. Ebedi hayatını kazanabileceği dönem, onun en parlak dönemini yaşadığı dönemdir. O da onun gençlik vakti, gençlik dönemidir.
Ama sonra o parlaklığı yaşamaya devam etmelidir. Gittikçe aydınlatmaya devam etmelidir. Aynı şekilde ümmetlerin de ömrü bir gündür. Bütün peygamberlerin ümmetleri için böyledir. Aynı zamanda bu ümmet için de böyledir. Evet. Allah Resulullah Efendimiz'e bu şekilde hitap ederken sen de ümmet olarak, peygamber olarak en parlak dönemini yaşamaya başladığın andır şu an. Evet. Allah'ın vahyi gelmeye başlamıştır. Gönüller Allah'ın nuruyla, vahyiyle, ayetleriyle aydınlanmaya başlamıştır. İnsan hidayetini bulmaya başlamıştır. Evet, bu onun başlangıç zamanıdır. Onun için Allah duhaya yemin etti. Sonra وَاللَّيْلِ اِذَا seca, sakinleştiğinde, durulduğunda geceye andolsun ki. Seca, bu kelime Arapçada deve sağıldığı zaman sakinleşiyor. Daha önce onda bir süt vardır, huysuzluk yapıyor. O sağılınca sakinleşiyor. Bu kelime devenin sağılıp sakinleştiği zaman için kullanılıyor. Gece sakinleştiğinde geceye andolsun ki. Bu durumda duhayla beraber bunu nasıl anlarız? Artık o fırtınalı dönem geçmiştir. Bir insan kendi üzerinden bunu nasıl anlar? Karanlıktayken adeta fırtınaya tutulmuş gibidir. Ne yapacağını bilemez haldedir. Acaba doğru bu mudur? Acaba ben doğru mu yapıyorum? Acaba doğru neresidir? Hangisidir? Nedir doğru? Evet, bir sıkıntılı hali yaşıyor. Ama ne zaman ki doğru yolu buldu, sırat-ı müstakimi buldu, Allah'ın vahyiyle, kitabıyla tanıştı, evet, ne olur? Sakinleşir. Karanlık karanlıktır ama artık sakinleşmiştir. Artık aydınlanmaya başlamıştır. Duha vakti gelmiştir yani. Ma vedda'ake rabbuke ve ma kala. Rabbin seni terk etmedi. Rabbin sana veda etmedi.
Sana darılmadı da buyurdu. Demek ki Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam vahiy bir süre kesilince ne yapmıştır? Endişe etmiştir. Acaba Rabbim beni bıraktı mı? Rabbim bana darıldı mı acaba? Yanlış yaptığım için mi böyle oldu diye endişe ettiğinden, evet Allah ne buyurdu? Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. Manevi olarak eğer bir muhabbet halinden sonra, Allah'a bir yakınlık halinden sonra, güzel bir halden sonra eğer sıkılırsak, daralırsak, muhabbet kesildi diye düşünüyorsak, Allah artık beni sevmiyor diye düşündüysek, bu durumda Allah bu hitabı bize yapıyor. Ne buyurmuş oldu? Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Bu olması gerekendi. Böyle olması gerektiği için bu kesildi. وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Sonraki senin için öncekinden daha hayırlıdır. Ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır. Ahir demek sonraki demektir. Ula önceki demek. Sonraki senin için öncekinden daha hayırlıdır buyurdu. Yarının senin için bugünden daha hayırlıdır. Bugünün dününden daha hayırlıdır. Bir sene sonra senin için bu seneden daha hayırlıdır. Nasıl hayırlı oluyor? Çünkü Allah'ın ayetleri peyderpey iniyor. O Allah'ın ayetlerine iman ediyor, tebliğ ediyor. O ayetleri yaşıyor, imana dönüştürüyor, ahlaka dönüştürüyor, amele dönüştürüyor. Dolayısıyla bugünü yarınından, yarını bugününden daha hayırlı oluyor. Çünkü her gün biraz daha Allah'a yaklaşıyor. Bu her bir kul için böyledir, böyle olmalıdır. Çünkü kul her gün biraz daha Allah'a yaklaşıyor. Onun için bazen söylüyorum, o yanlış yapsa bile eğer o müminse, Allah'a iman etmişse her gün biraz daha ilerliyor. Ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? İki günü müsavi olan ziyandadır. Yani iki gün aynı yerde biri duruyorsa o zarar etmiştir. Her gün biraz daha ilerlemeli, her gün biraz daha gönül itibariyle Allah'a yaklaşmalıdır. Her gün biraz daha imanını kemale erdirmeli, ahlakını biraz daha güzelleştirmelidir. Her gün biraz daha cennete yaklaşmalı, cehennemden uzaklaşmalıdır. Her gün biraz daha ahireti sevmeli, biraz daha dünyadan soğumalı, uzaklaşmalıdır.
Evet. Yarının senin için bugünden daha hayırlıdır. Ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır buyurdu. Ne buyurdu bu durumda? Endişe etme, korkma. Gönlün ferah olsun. Sana muameleyi yapan benim. Seni kendine davet eden benim, taşıyacak olan da benim. Sen vazifeni yapmaya çalış, doğru yapmaya çalış. Allah'a kul olmaya, abd olmaya çalış. Bu her bir insan için böyledir.